Merhaba, Ahmetcan ben. Sizlere Fortigate üzerinde port yönlendirmenin nasıl yapılacağından bahsedeceğim. Öncelikle Policy Object kısmından Virtual I Ps bölümüne geliyoruz. Create New butonuna basıp Virtual I P ekliyoruz. Biz N V R'ımızın portunu dışarıya komple açacağız. İlk önce dış bacağımız hangisi ise bizde W A N bir, onu seçiyoruz. Buraya yönlendireceğimiz I P'yi yazıyoruz. Bizim N V R'ımızın I P'si yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir on. Port forwarding kısmını işaretliyoruz. N V R'ımız sekiz bin porttan, portundan haberleşiyor. Burada yani sekiz bin port çok kullandığı için çok fazla saldırı alabilirsiniz. E, farklı bir port üzerinden de yönlendirebilirsiniz. Örnek veriyorum, on beş bin iki yüz elli portundan yönlendirelim. Ekledik. Virtual I Ps kısmından ekledikten sonra I P v dört Policy bölümüne gelip bu Virtual I P için policy oluşturmamız gerekiyor. Kuralımızın ismini N V R Policy yapalım. Dış internet bacağımızı seçiyoruz. N V R'ımız hangi interface'te bulunuyorsa onu seçiyoruz. Buradan Create New diyelim. Bu firewall benim iş yerimde bulunuyor. Ben sadece evimden izlemek istiyorum bu kamerayı. Ee, evimin I P'si de sabit. O yüzden sadece evime izin vereceğim. Evimin I P'si de yüz seksen beş seksen altı on beş iki slash otuz iki eklemeyi unutmayalım. E, yirmi dört yaparsak, e, yirmi dört subnet'e izin veriyoruz. otuz ikide sadece bu, e, yazdığımız I P'ye izin vermiş oluyoruz. Source olarak sadece ev I P işaretledim. Destination'ımız N V R. N V R'ımızı ekledik. Servis olarak T C P portuyla haberleşiyordu. Biz kolay olsun diye T C P'yi işaretliyoruz. Zaten burada sadece sekiz bin portuyla haberleşmesini belirttik. O yüzden sadece buradan sekiz bin portundan haberleşecek. Buradan log olarak hepsini loglamasını istiyorum ben. Herhangi bir filtre vesaire gerek yok. OK dedik. Evet, Fortigate üzerinde N A T yapmak bu kadar basit. Eğer daha sonrasında farklı I P'de eklemek istiyorsanız buradan direkt düzenle diyerek bir adres ekleyebilirsiniz. Çok fazla adresiniz varsa bunu farklı bir yerde kullanacaksanız bir adres grup oluşturabilirsiniz. Adres grup oluşturup oluşturduğunuz I P'leri oraya eklerseniz çok basit bir şekilde, daha düzenli bir şekilde kullanım sağlayabilirsiniz. Güvenli günler dilerim.